Evet arkadaşlar, şimdi yemeye başladık çipsimizi, bakın.
Kimler cips sever diye sor.
Hı?
Kimler cips sever diye sor.
Kim cips sever yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Arkadaşlar Cips seven yorumlara yazacak ya.
Kırmızı.
Yazın, ben de şakadan size cips vermiş yapayım. <laughs> Olur mu? Hadi ye Batu. Aa. <laughs> Aa. Gel gel. Ana. Di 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 da di di da da. Alo, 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 alo. Gel gel. Ye yemeğini, cipsini ye. Yummy yummy kız. <laughs> Ay. Arkadaşlar kaça gidiyorsunuz? Ben 1'e gidiyorum. Kardeşim daha okula başlamadı, kreşe de. Çünkü yaşı tutmuyor. Batışlar, kaça gidiyorsunuz yorumlara yazın onda. Adınız ne? Yorumlara yazın yine. Acısını ye.
Afiyet olsun.
Böyle bakıyor, hiçbir şey demiyor ya.
Batu sen de konuş.
Ha? Merhaba. Videomu unutmayın.
Evet, videomuzu izleyin de arkadaşlar da.
Videomuzu izleyin ve like atıp abone olun. Bir de yatakta devam edeceğiz.